Aa Feride, hayırdır hayatım, araba mı bozuldu?
Ya sorma, kaldım otoparkta.
Ay sen hiç merak etme, İsmail hemen halleder onu, merak etme değil mi aşkım?
Atlar koşabilir mi? İzninle takım çantamı alayım hayatım.
Hadi hayatım. Hayatım sen hiç merak etmiyorsun bak, İsmail çok iyidir bu konuda. Sana şöyle söyleyeyim, her zaman bizim arabanın bagajında onun takım çantası olur, hallediverir hemen. Hiç merak etme. Sana bir şey daha söyleyeyim. Bizim araba usta yüzü görmedi.
Vallahi kimsenin arabası usta yüzü görmemiş. Bu kadar usta ne iş yapıyor acaba?
Bak şu gelişe bak, bak. Sek erkek be. Bak, bak. Bakar mısın? Duble erkek, duble. Ay maşallah.
Beyler bir açılın.
Biz kutup başını sıktık yalnız.
Hayatım arkadaşlar bakıyormuş ya.
Saçmalama İsmail. Arkadaşlar bakmış anlamamışlar belli ki. Sen bunu yapabilirsin bence aşkım. Lütfen yapabilirsin değil mi bir tanem?
Ya tabii ki yaparım da şimdi arkadaşlar ayıp olmaz.
Ya biz tam çözüyorduk aslında ama hani hevesiniz kursağınızda kalmasın. Buyurun buyurun. Yapın ya.
Yo tam çözüyorsanız aslında ben şey yapmayayım size ya.
Yap yap.
Yok yok.
Yapan sen ol.
Tabii. Yeter ki iş çözülsün. O kadar da alet çantası almışsın, işin çözülsün. Hevesini al yani, hadi. Hanımlar siz de burada dikelmeyin. Beyefendi çözecek zaten. Arabanın içine buyurun geçin.
Biz oturalım o zaman. İsmail beni rezil etmek, gebertirim seni.
Hallederim ben ya. O zaman siz geçin, ben halledeyim.
Ritim mi tutuyor?
Ne yapıyorsun sen?
Ya bakıyorsunuz ama ya.
Ya sen bir şey yapmıyorsun. Sen elindeki alette sağa sola sürtüp ses çıkarıyorsun.
Ama niye bakıyorsunuz ya? Pisuar gerginliği yaratmayın üzerimde ya.
Tamam, okey. Bakmıyoruz sana. Tamam, yap.
Tamam yap, hadi yap, tamam, hadi yap, tamam.
İsmail oluyor değil mi bak?
Oluyor, oluyor.
Hadi.
Oluyor ya.
Seni bekliyoruz burada yani.
Siz geçin ama rica ediyorum.
Tamam.
Germeyin beni.
Dur, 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 dur. Adam dua ediyor. İman gücüyle çalıştıracak arabayı.
Bir marşa basın.
Çalıştıramadı.
Niye böyle oldu ya? Ya oysa benim arabam daha hiç usta yüzü görmedi biliyor musunuz?
Ha. Ya şey, senin araba hangi otosanayideki ustanın yüzünü görmedi? Hani belki ne bileyim, hani belki bir iletişim.
Bostancı Otosanayi'deki ustayı görmedi benim araba. Onun yüzünü hiç görmedi.
Benim arabanın yüzünü görmediği usta da Bostancı Sanayi.
Öyle mi?
Acaba diyorum yüzünü görmediğimiz ustayı bir arasak mı?
Ha bak, benim ustam benim arabamı daha geçen hafta görmedi. O yüzden en son benim arabamı görmediği için ben arayayım diyorum.
Ara, ara.
Tamam, sen ara, ara. Ara, ben arıyorum.
Ara.
Hayır, kutup başından olsa da.
Çözmüştü.
Bitmişti.
Bitmişti de ama işte değil.
Ha tamam.
Tamam ustacığım, peki.
Ne dedi? Ne dedi doktor? Usta ne dedi?
Kutup başına bak, olmadı buraya getir dedi.
Dostlar, çökün çökün. Bakın, belli ki hiçbirimiz arabadan anlamıyoruz. Tamam. Saçmalama, kendine gel ya.
Çok zor.
Tamam. Hiçbirimiz anlamıyoruz ya. Dua et. Ya içimizden biri anlıyor olsaydı he, hepimiz rezil olurduk.
Aynen, aynen.
O yüzden diyorum ki şimdi biz arabadan anlamıyoruz deyip olaysız dağılalım.
Hayır, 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 hayır. Hayatta ben karıma nasıl açıklarım? Karım beni öyle bir yere koymuş ki gözünde ben o gözden düşemem.
Haklı. Haklı. Ayrıca biz plaza insanıyız. Abi sen dahil plazada çalışıyorsun. Adımız bir çıkarsa arabadan anlamayan erkek diye rezil oluruz. Uzaktan görenler bize "Hi Barbie" derler. Biz de onlara "Hi Ken" demek zorunda kalırız.
Belki de ben üniformalıyım ya, her türlü tamirat, tadilatı yapabileceğime dair bir inanç var.
Meslek liseli gibi tipi var.
Aynen öyle. Ben bu inançlı şey yapamam, insanların inancını yere şey yapamam.
Tamam, doğru.
Arabadan anlamak gerçekten erkek değil, özlük, mangal yakmak, araba kullanmak, arabadan anlamak bunlar çok önemli şeyler. Bunları yapamazsan seninle dalga geçerler, sempati duyarlar, hor görürler.
Aman Allah
Fısır fısır ne konuşuyorsunuz siz burada İsmail? Şimdiye kadar halletmem gerekmiyor muydu? Anlamadım yani. Bak zaman daralıyor İsmail.
Hallediyoruz hayatım ya, hallediyoruz. Hallediyoruz da üstübü yok. Üstübü yok. Üstübü olsaydı ben şimdi çözerdim.
Üstübü mü?
Üstübü.
Üstübü söylesenize var torpidoda.
Ha.
Ben almıştım yıllar önce. Öyle duruyor, bilmiyorum ne işe yarıyor. Getireyim hemen.
Tabii tabii, o zaman onu getir.
Var mı?
Ya üstübü var mı? Varmış ya.
Çözeriz o zaman.
Üstübü varmış ya.
Şimdi İsmail çözüyor değil mi hayatım?
Ya adam zaten üstübü yok diye şey yapamadı. Üstübü ne lan?
Ne bileyim ben. Hiç bilmiyorum. Küçükken bir kere babam arabada üstübü yok demişti. Oradan aklımda kal. Bak üstübü, sen biliyor musun nedir üstübü?
Üstübü oğlum, Makedonya'nın başkenti değil mi Üstübü?
Yok yok. Torpidodan getireceğim dedi. Torpidoya sığan herhangi bir şey herhalde.
Hah işte bu.
Hah.
Üstü bu.
Ay çok sağ ol ya. Şimdi hallederiz ya.
Hadi.
Çok teşekkür ederim. Siz geçin içeri geçin.
Bu mu? Bir dakika gitmedi kadın daha. Bekle çaktım. Bu ne lan pişmaniye gibi? İşte altı üstü mü? Ne yapacağız lan bunu?
Arkadaşlar bir kere istedik mecbur kullanacağız. Bir yerlere sıkıştırın. Herkes tutsun.
Biz arabaya mı tepeyim?
Tabii tabii.
Sağa sola sıkıştır.
Sağa sola mı?
Şöyle yayın yayın, iyice yayın.
Sıkıştırdı. Tamam. Ya diyorum ki hani çalıştığımızı göstermek için böyle araba yağını oramıza buramıza mı sürsek?
Ha, çok iyi fikir. Vallahi yapalım. Emek vermiş hissi gelsin.
Aynen.
Yani emek vermiş gibi olur. Bana da sürsene azıcık.
Gel bakayım.
Gel ben de sana süreyim. Gel. Gel.
Sen komando gibi oldun.
Rüştü gibi, Rüştü gibi.
Ha, vallahi Rüştü Reçber gibi, Kaleci Rüştü gibi oldum vallahi evet. Gel. Ha.
Güzel oldu.
Ay dur, dur. Gel. Ay pardon. Şuraları yok. Aman, aman. Aman. Gelin, gelin. He.
Çok güzel oldu ya. Çok güzel oldu ya.
Aa, biri geldi.
Arabanız bozuldu.
Bir şuna bir bakalım.
Ay evet Mehtapçığım, arkadaşların tamir etmesini bekliyoruz.
Ha yani ben bir bakayım çünkü benim araba.
Sakın, ne olur. Usta yüzü görmedi deme.
Ay yok canım, aldığımdan beri benim araba servisten, ustadan çıkmadı yani. Ben de öyle gele gide bir şeyler öğrendim. Belki anlarım ama ben bir bakabilir miyim acaba?
Ne? Siz?
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.